Merhaba sevgili dostum. Böyle güzel düşünceler geldiği zaman ne oluyor? Bir bakıyoruz ki zaman öyle bir akıyor ki inanılmaz derecede çabuk geçti, ne çabuk geçti ki diyoruz, değil mi? Zamanı aslında büküyoruz bir nevi, değil mi? Fakat olumsuz düşünceler geldiğinde ise sanki hiç geçmiyormuş, hiç bitmiyormuş gibi yaşıyor musunuz böyle durumlar? Peki bu durumlarda bir şey yapıyor musunuz bununla ilgili? Yaptığınız var mı bir şey? Yoksa sadece bunu kabul edip onu yaşamakla mı yetin-, yetiniyoruz? İşte aslında tam bu dönemlerde özellikle olumsuz düşüncelerdeyken bizi onun daha fazla negatife götürmesi, olumsuza götürmesi ve kötüye götürmesi. Bunu engellemek için hemen ne yapmamız gerekiyor? Aslında çok basit bir tekniği var. Hemen bunu yapabilirsin. dört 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 tekniğiyle nefes al. İçinden ama say. dörde kadar al, içinden sayarak dört sayı tut ve dört sayı ver. Ve bunu dört beş tur yaptığında bak bakalım neler oluyor. Ve ikinci bir teknik daha söyleyeceğim bununla ilgili. İstersen şimdi acaba bundan sonra aklıma hangi düşünce gelecek diye düşünmeye başla. Bak bakalım neler oluyor. Lütfen sonuçlarını da bana yorumlarda yaz. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.